Dobişkom Noel Baba oldu. İyi ki varsın, sizi seviyorum.
Evet. O zaman sıra bende.
I can.
Ebru'cum.
I can. Ay, teşekkürler.
Ay.
Düşündüm.
Girdik.
Hepinize yeni bir videodan daha merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün yılın son günü, iki arkadaşlarım bize geldi bu arada. Şimdi aşağıdalar, ben bir duş aldım. Daha kimse hazırlanmamış. Biraz biz de erken toplandık. Gündüzden başladık böyle sucuk ekmek partisiyle, sonra akşamda akşam yemeğiyle devam. Ben de birlikte kahvaltıya gittik. Yarına çok güzel bir yere rezervasyon yaptırdım. Oraya gideceğiz. Gece diyorum ki şimdi yapayım. Bak, sonra koşturmadan bir daha yapamam. Şu Estee Lauder'ın en sevdiğim 1W2 Allah çok çok geldi. Çok. Akşamki menümüz bu arada mangal. Mangal yakacağız, böyle meze, meyvedir. Pasta yaptırdım. Çok güzel yılbaşı pastası. Önce böyle şık yiyeceğiz. Sonra pijama terlik televizyon moduna geçeceğiz. Her sene olduğu gibi. Hazır sürelim. Ultimate paletinden şu rengi kullanacağım. Ve eyeliner çekeceğim birazcık. Böyle incecik, sadece kuyruk çekeceğim. Kahverengi kalem geçeceğim şöyle çok azıcık şuraya. Allık olarak şu Rare Beauty'yi uygulayacağım. Çok az uygulasanız bile inanılmaz renk veriyor.
Herkes mutlu. Herkes çok seviyor. Acayip uyumlu her şeye.
Duruyor değil mi?
Evet.
Elinin 04 Silk numarasını sürelim. Bu daha pembe tonunda. Bu şu an tam istediğim renk oldu. Saçlarımı da vak maşası yapacağım bu arada. Hem yarın da tekrar saç yapmakla uğraşmayayım istedim. Önce böyle bu şekilde spor olacağız. Sonra dediğim gibi giyineceğiz. Ve ben böyle bir fotoğraf çekmek istiyorum.
Ebru, Robi burada.
Yoda ve Dobby ile. Dobby geldi. Noel Baba oldu. Saçlarımı hemen kurutayım.
Bak maşam da bu arkadaşlar, Arzum'un. Bayağı memnunum. Hemen ısınıyor. Çok pratik uygulanıyor. Ve saçlarım hazır. Çok az üzerine şu üzüm yağından süreceğim. Üzüm serumundan daha doğrusu. Saçın enerjisini gerçekten çok seviyorum ve 2 gün böyle idare edecek beni. O yüzden şimdi bir daha saçla uğraşmamak için yarın da şimdi akşam geç yatacağız. Sabah da biraz erken kalkacağız. Yani biraz erken dedim, geç yatışa göre 12'ye çünkü rezervasyon yaptırdım. Böyle 2'de falan gitmeyeceğiz kahvaltıya. O yüzden biraz erken çıkacağız. Bir yarım saat 40 dakika falan da yolumuz var. Hadi aşağı inelim. Bizimkiler sucuk partisine başlamış. Biraz acıktım. Hemen gidip bir sucuk ekmek yiyeyim. Sonra tekrar devam ederiz. Makyajım da böyle şu an. Bu arada şimdiden yeni yıl hepimize şans uğur getirsin. Şu an bu videoyu izlerken yeni yıla girmiş olacağız. Umarım 2024 hepimiz için şans dolu olur. Bütün istediklerimizin gerçek olduğu bir sene olur diyorum. Böyle. Bu arada highlighter sürmedim ama cildim bayağı ışıl ışıl highlighterlı gibi.
Bırak.
<laughs> Yine bulmuşsun bu terliğin farklı versiyonunu bulmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Koş. Koş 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 koş.
Gelişe bak. Hoş geldin. <laughs> Aferin sana. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Oo. Sucuk ekmekler. Sucuklar özel bu arada şeyden, Torbalı'dan gelmiş.
Özel kasaplarımız.
<laughs> Özel kasada isli sucukmuş.
İflis.
Bizim ekip.
Reklamını yapıyor. Adam
Al biraz gel.
<laughs> Aynen reklamını yapıyoruz şu an.
Ben orada 45 dakika kaldım kasapta, tamam mı? Boyutu çıkar abi, bunu çıkar abi, orayı ver. Çekatları çıkar abi, onu yap, bunu yap. Tadına bak, orada pişiriyorsun, bir taraftan da tadına bakıyorsun tabii tabii.
Öyle mi? Tadına bakıp mı alıyorsun? Aa, çok iyi.
Tabii orada şey bir taraftan beni videoya çekiyorlar şeyler.
<laughs> Çok iyi.
Onların da Instagram hesabı var.
Hadi ya.
Abimiz hayırlı olsun şu etler falan diye böyle gidiyor orada.
Bakalım. İyi iş, bakalım, merak ettim ya. Bizim ekip burada daha hazırlanmadı kimse ama buradayız. Birazdan yine size çekerim. Hava mükemmel bu arada, çok güzel şansımıza. Hah, bu böyle.
Ha, günaydın.
Selam, günaydın.
Asla son şey.
Hazırlandık. Kızlarla birlikte şöyle. Kürk mantolu Madonna. Şuraya kes.
Çok tatlı yorumlar yazıyor bana.
Sen de çok tatlısın çünkü.
Takipçileri çok güzel şeyler yazıyor.
Evi nasıl şiştiyse birbirine değiyorlar.
Anca hazırlandık ve hazırlayacağız. Güzel bir yılbaşı sofrası kurmayı planlıyorum.
Onu ben
Bravo. Aşkım aferin.
O zaman aç ağzını.
Aşkım.
Krem şanti mi o?
Çünkü biraz sonra can tehlikesi altına gireceğiz.
Bebeğimle yeni yıl keyfi.
Evet, tahmin edin. Yoda mı? Dobby mi?
Tabii mi? <laughs> Tahminleri bilim. Ne?
<laughs> Tahminleri yorumlara yazın.
Acilen bırakın şunu ya.
Hayır ya, heyecanlandım takipçilerine karşı.
Ya milyonlara karşı konuşurken bir tık heyecanlanıyor olabiliriz kardeşim.
Allah Allah.
Hi guys, welcome to the best YouTube. Ebru'cum ben senin yerine bir giriş yaptım az önce videoya.
<laughs> Tamam.
Ben de konuşamam.
Yani
Soğuğu var gibi.
Değil. Mangala koymadınız değil mi tavukları?
Hayır.
Bak ev zaten acayip. Bazıları kısa kollu geziyor. Kürkle geziyor.
Tavuklar mangalda mı
Hayır, Şey
Evet mangalda.
Şu an evin içinin kaç derece olduğu
Tencerem nerede benim? Tencere vardı burada.
Bütün takipçileri şu an merak içinde ev kaç derece?
Tahminleri bilin.
Burası 28, orası eksi 18.
Tahminleri bilin bakalım.
Tahminleri bilin.
Tahminler yoruma.
Aşkım seni yerim. Dobimle hazırlık yapacağım ya. Ya ben ilk defa bu kadar güzel köpek sevebiliyorum.
Hemen
Evet.
Kırmızı suplaları kullanıyoruz şimdi.
Ya ne kadar güzel örtü.
Şimdi daha da güzel olacak.
Tabakları koyuyorum ben de üstüne.
Bunu kimin için yaptın Taygun?
Bir tane şuraya başa iki tane getireceğiz, değil mi?
Öncelikle teşekkür ederim.
Biraz aşağıda
%100 enerji.
Karışık mı?
Arkadaşlar Dobi çorabımı kaçırdığı için.
Harika. Tamam. Güzel bir kokteyl yani şu an.
Ben bakabilir miyim?
Noel babama bakın. İçiyorum.
Hadi bakalım.
Noel babama bakın. Dobişkom. Dobişkom Noel baba oldu.
Ay istemiyorum. Çorabım yırtılacak.
<laughs> Çıktı. İnmiyor 9'dan 8'e.
Çok güzel.
Sen hangisini kullanmak istiyorsun bebeğim?
Şöyle yapalım.
Aynen.
Bir de ortaya çamdan getireceğim şimdi.
Ben solağım ya.
<laughs> Ben de Sıla'ya anlatmaya çalışıyorum.
Sola koydum kaşığı.
Bir şey diyeyim, ben ne unuttum? Peçete. Yılbaşı peçetesi sipariş vermeyi unuttum ama.
Güzel. Ebruş. Ayar detayı düşünmüş.
Tamam. Allah'tan onları önceden sipariş vermişim. Yoksa hayatta yetişmezmiş.
Bundan var mı başka? Aşkım alabilir miyim?
Var var. Bayağı var. Şunu koyalım mı?
Hediye.
Aa, evet, onu da koyalım.
Hediyeler
Çok güzel o.
Bende var burada.
ne zamandan sonra açılır ki?
Aslında 12'den sonra açılıyor diye biliyorum ben.
Hadi ya.
Ne alaka be?
Ama bu çok yer kaplar mı?
Ama biz erken başlayalım.
Bir tık kaplıyor sanki aşkım.
Kanki.
Kuzum.
Onlar da direkt şurada.
Hemen çıkaralım. Ben kaşık çıkarayım.
Şey minik minik hani hem
Ben şunlara koymayı tercih ederim. Yapsaydım ben. Buna olmaz çünkü.
Şimdi sofranın neredeyse son hali böyle. Şimdi mumları yakacağım. Böyle bir Şeyler yaptık. Telleri dikkatinizi çekerim. Sadece peçeteyi sipariş vermeyi unutmuşum. Artık o kadar da olacak. Böyle şurada bir yılbaşı ağacı taşıyan bir araba var. Şunları koydum buraya. Şamdanımı koydum. Bunları koydum. Şimdi kızlar da yardım ediyorlar. Mezeleri koyuyoruz. Ellerine sağlık Gizoş'um.
Bu sefer ben yapmadım. Ben yapmadım bu sefer.
Ama öyle denmez ki. Ben getirdim, ellerimle açtım.
Tabii ellerimle <laughs> yoğurdum.
Yoğur. Ama bir şey diyeyim, kanalımda var. Hakkını yedirmem yani.
Valla bu sefer yoğuracaktım ama yani yeni yılda Yoğurmayayım dedim.
Efsane yapıyor. Ya hiç gerek yok.
Ayrı bir zamanda,
Yeni yıla da yani kızı bunu yoğurtarak girmeyelim, sokmayalım dedik.
Ama ayrı bir zamanda sadece çiğ köfte partisi verebiliriz.
Evet, bence de.
Çünkü diğer türlü kalıyor diğerleri.
Evet. Evet, kalıyor ve yenmiyor.
Evet.
Meral'ler getirmiş, kaynanası
İkinci çiğ köfte partisi gelecek.
Ne kadar güzel duruyor.
Batu'nun annesi Ben şok.
Bu niye öyle? Bunu mu Batu'nun annesi yaptı?
Al aşkım.
Bunlar senden mi geldi?
Al bunu da.
Eline sağlık.
Gökhan hocam neden böyle? Böyle. Evet. O zaman inşallah hocam.
Hazırız. Su bardağı da koyalım, unuttum bak. Su bardağı koyayım.
Ellerine sağlık.
Ellerinize sağlık kızlar. Teşekkür ederim. Tamam.
Değil mi? Hı, tamam.
Bu kadar. Ekmek nerede?
Şurada.
Taygun nerede sen aldın 23 tane
Hemen ekmek vereyim.
Başka bir şey yok zaten falan.
Her sene yaptığımız yılbaşı soframız bugün bizde. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız. Bol gezmeli, bol kazançlı, bol sağlık dolu bir yıl olsun. İyi ki varsınız, sizi seviyoruz.
Batu da bir şeyler söylesin. Bir saniye. Batu da bir şeyler söylesin.
İnsan kötü günler yaşar. Umarım en kötü günümüz böyle olur. Kötü günler çok geçmesi dileğiyle. İyi ki varsınız.
Annenin ellerine sağlık.
Kereviz okuyor ya. Ben kereviz hastası bir adam olarak da.
Ya geçen sefer de annem ya.
Ben de Ben yoğurtlu kerevizden bahsediyorum orada.
Yaprak
Senin de eline sağlık.
Ellerinize sağlık, çok güzeldi.
Çok güzel.
Ama yemekten sonra hep şimdi hediyelerimizi verelim.
Bırakıyorum. Benim zaten bitti tavuğum bu arada.
Batu mu aldın?
Üçüncüsü yoktu, alamadım bütün gün.
Oğlum ben bile merak ettim şu an Batu'yu düşünemiyorum.
Ne amaçla aldın?
Hadi hediyelere verelim.
Yani neyi hayal ederek aldığımı.
Ben duydum. Ekranda.
Ay senin hediyeni de ben
Aşkım teşekkür ederim.
Bekleyeceğimiz ama bir. Hello, welcome to Animation Team.
Just got one thing on your mind. Don't even pay attention or don't even know why I'm
Bunlar fazla mı? Hayır. Kimin onlar?
Doyanlar.
Ben de
Doydun Sen nasıl bir çocuk oldun?
Ne oluyor?
Kıyamıyorum ya. Yoda'ya da buna da kıyamıyorum.
Yoda bana kıyıyor.
Sırıldı buna yanağıma sırıldı yine.
Son mu ben vereyim?
Sen en son ver.
Tamam.
Evet, sen
Ay çok heyecanlı.
Bak bak bu bizim ilişkimizin
Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Çekilişimizin sonuçlarına göre kim kime ne hediye almış hediyeleşeceğiz. Şimdi hediyeleşme zamanı.
Bravo.
Enerjik kadına bravo.
Tamam sen o zaman Taygun'a vereceksin. Taygun devam edecek.
Tamam ama gene
Evet, bravo.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Veriyoruz.
Bravo. Çok güzel.
Giy giy.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Ne demek? Güle güle kullan.
Evet şimdi çakma.
Sen var ya bayılacağım Batu. Heyecanlandım.
Bana ver.
Sola çek. Aşkım onu iki güne bizimkiler.
Bunu ben yola varken giymem.
Kocaman.
Çok güzel.
Bu ben, bu kafam, bu da bot.
Oğlum çok güzel, ben kendime de aldım.
İyi.
Çok güzel.
Kanka çok iyi bu arada.
Bravo. Bravo. Evet. Şimdi Batu sen kimi çektin kardeşim?
Ben.
Aybüke'ye
Ya ben de
Bir dakika. Aybüke.
Başa döndü.
Ondan sonra atıyorum biri kalksın konuyu devam
Evet bu
Değil mi?
etsin.
Evet.
Evet. Aybüke'cim yeni yılın kutlu olsun. Sinan'la bir ömür boyu 35 yıl.
Açacağım şimdi burada.
Hiç ben
Bu böyle çıktığından hani dedim ben Ebru'şum şey eder dedim.
Ne aldık? Ne aldık?
Evet.
Giyiyorum ben. En sevdiğim çünkü benim
Evet, Aybüke bir daha Taygun hediyesini versin.
Ay çorabım. Partinin reklamını yapıyorum.
Sen kameraya ne yapıyorsun? Allah Allah.
Sinan manitayı tut, manitayı tut.
Dobi çorabımı yırtmadı.
Ya siktir Tobi şu an başka bir mevzumuz var ya.
Pençeye kocaman bir alkış.
Ben bakmıyorum.
Kanka Aybüş verdi ya.
Buna geliyor git
Onu oyuncak güle güle kullan.
Kankacığım teşekkür ederim.
Aa çok güzel. Vay.
Vay.
Adam adam ayol. Sen misin kanka?
Öyleymişim.
Ayda.
O zaman sıra bende.
Ayken.
Ebru'cum.
Ayken. Ay teşekkürler.
Ay kendi var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kankacığım. Sana layık değil ama işte öyle küçük bir şey.
Gel biz de poz verelim.
Oğlum bu ne imza atıyor.
Valla.
Turkcell Süper Lig'e.
Çok rahat, çok profesyonel.
Ya çok güzel. Bravo. Bravo. Teşekkür ederim.
Bunu Meral beğen.
Çok güzel bir çanta.
Meral beğen.
Hayır Ebru verecek şimdi işte.
Evet. Tamam Sıla verdi sana.
Tamam aşkım bir şeyler yapacağız işte. Oğlum çok iyi ya. Şuna bak.
Yine bizim adı.
O ne ya? Neden iki tane?
Şimdi sana bir bana.
Oo!
Torpil.
Aynen bak şimdi açınca göstereceğim.
Bunlar boş şey.
Yastık ve kılıfı diyor.
Ben de böyle.
Bırak.
Aşkım bunu niye aldım biliyor musun? Uçuşta falan yoruluyorsun ya. Koltukta falan uyursan dedim onu hemen çek böyle uyu dedim.
Aga be. Aga be.
Ağlayalım onu.
Aşkım.
Ağlayacağız şu an ya.
Diyor.
Kalkamam ayağa.
Kalkma ya.
Çabuk hediyelerime bakın.
Kalk be.
Abi
Sen çok poz verme, gel yanıma.
Zaten düşeceğim.
Aşkım teşekkür ederim. Rica ederim bebişim benim.
Tamam dur, heyecanlandım ben.
Bir dakika hangisi o? Dur.
Ondan almış hediye paketi de yollattım sonra.
Bravo.
Harika bir hediyeleşme.
Bravo. Arkadaşlar Gizem'den önce. Bravo.
Şey bekledim. Gizem'den önce ben.
Küçük bir hediye aldık Sinan'la. Evet.
Dur, donumu sakladım.
Kız ben bunun işe girerim ha.
Güzel günler.
Sığarız.
Evet.
Yatarken falan.
Yerim sizi. Ya benim en sevdiğim şey.
Battaniye mi?
Evet.
Kesinlikle en sevdiği şey bu.
Ya,
Ya gerçekten ya bir insan bu kadar battaniye
mi?
Yiyorum. Gel
Ay çok güzel.
Evet,
Benim en çok örttüğüm battaniye. Her gün örttüğüm battaniyenin yılbaşılısı.
O da
Ay çok
Biz bu arada evet, sürekli burada story atıyorsun, görüyoruz.
Aynen, ondan
O yüzden aklımıza direkt bu geldi.
Ya
Ya yerim sizi. Gerçekten aynı yumuşaklıkta ve desenleri çok güzel.
Çalış akıyor.
Minnoşum. İyi ki doğdun diyormuşum.
Bu da senin ekstra kardeşim.
Aa, yumurta pastırma çok iyi.
Tam senlik ha.
Ya yanlış anlama da belki daha güzel birader şimdi.
Aynen.
Şort da kısa ya. Ben sünnet çocuğuna döndüm.
Teşekkür ederim.
Benimki çok iyi de koymuş.
Bende de yok.
Ne az önce yükselttim ya.
Birinin içine kattım yanlışlıkla.
Hayır.
Tamam ya benim içkiyim tamam birader.
Benim de. Al bunu ye.
Yiyor mu bunları?
Ben giyeceğim şimdi.
Ben de.
Aşka bak be.
Bedeni yoktu sana.
Aşka bak ya.
Bedeni yoktu
Bedeni yoktu bu kız alamadı. Taygun aldı be.
Bu da benim sana hediyem.
Of ama ya.
Biz hoşuma ortak aldığımız hediye. Üstüne şey polar
Hayır gel buraya.
Çok güzel.
Ben de kendim aldım.
Ben de.
Ben de giyerim.
Şu anda yumurta olarak dolaşıyor ortamızda.
Çok iyiymiş bu arada.
Bu arada gerçekten yumuşacık.
İnanılmaz ürün.
Ebruş'um gel.
Ebruş'um.
Acayip terledim.
Aşkım.
Şeyler de enişteler de geldi.
Bardağım vardı. Aymış benim.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Amin.
Abi.
Bence de. Aa ben bunu video çekeceğim.
Kreasyonla dans edelim lütfen. Koreografi değil, kreasyon.
Sensiz geceler kabus gibi çöker geceler.
Ah geceler, sensiz geceler.
Yeni yıl için ben sana her türlü sayacağım. Bunu Gizem'e versene.
Doğruymuş. 59. Açın sesini. İnanamıyorum.
Çabuk ne terliği ya, gel buraya.
Şok ben. Ayağım üşüdü be. Evet, ben böyle
Ama
Neden ayakta giriyoruz abi? Bütün sene
Abi niye?
Bence de yani yok. Ben de oturacağım.
Herkes böyle
Abi niye oturuyoruz ya? Oturarak mı gireceğiz?
Abi ya yok.
Girdik.
Allah
Girdik.
Abi kayın oraya.
Erken girdim.
Ben geldim abi. Ben geldim.
Bu arada yeni yıl 0-0 oldu.
Ay girdik girdik girdik. Aşkım. Ya iyi seneler. İyi yıllar. İyi seneler. Ben şurada atlarken girdim bence yeni yıla. Batucuğum iyi yıllar.
Ebru'cum iyi yıllar bebeğim.
Hayır içerideydik biz zaten.
Orman yerken kim?
Gel. İyi seneler.
La la la
Evet görüntü.
la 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 la.
Öpmedim ben.
Hey!
Hey!
2024! Melon biz girdik yeni yıla. 2024 şu an için iyi.
Pastamız burada. Şimdi Yıla girdik bu arada.
Abi siz deli misiniz ya? Sinan Dobi'yi almış.
Çoktan. Ay şimdi
Evet. O zaman Ebru'nun takipçilerine iyi seneler diliyoruz.
Hoşuma hayırlı bir şey olsun, ne olsun?
Abi ben bir tane GTR istiyorum. Porsche.
Gizoşuma hayırlı bir kısmet.
Borsada.
Bravo. Çok iyi.
Bu kadarcık ya, bu kadarcık.
Benim dileğim net abi ve R yapmıyorum, istiyorum.
Çocuk uyuyor be.
Bu kadar.
Versinler.
Vaat etmiyorum, veriyorum.
Versinler abi.
Ülkemiz için daha güzel bir gelecek bu sene. Ekonomimizin daha güzelleşmesi.
Alakası yok.
Ebru Cumhurbaşkanı
Her konu kendi bacağının arasında. Ne ektiysek onu biçeriz.
Evet. Ne yaptın Gizem? Kimse üflemeden sen üfledin. Anasını ağlattın pastanın ya.
Bizim dilekler yalan oldu.
Aynen.
Sen üfleme bir. Gizem.
Uzaktan olmuyor yakından.
Dilek köşesi burası hocam.
Taygun bir tane mi yaptın?
Önüne gelmen lazım.
Gizem sen dilediysen çık oradan.
30 kere üfledin ya.
Dileyen çıksın.
Ertesi günden hepinize günaydın. Dün o kadar güzel eğlendik ki. Oyunlar falan oynadık ama artık kameramın hafızası falan doldu. Sonra dedim o anı bozmak istemedim. Tekrar yani hafıza kartını götür, aktar falan. Zaten Vlogmas'ta yeterince bu tempoyu yapmıştım. Dedim ki zaten çok güzel anları çektim. Oyun anı da dedim kalsın, bize kalsın. Biz zaten tekrar oyun için toplanırız. Tabu oynadık. Sonra Vampir Köylü oynadık. <laughs> Komikti bayağı. Yani tekrar toplanıp biz de bir Vampir Köylü oynamak istiyorum ben. Hemen kalktık, bir kahvaltıya gidiyoruz Bay Otel'e. Ay çok yanaştı sanki çöp kutusuna. Güzel manzarası var. Daha önce Irmak'la gitmiştik oraya. Otel burası ama dışarıdan da kahvaltıya rezervasyon alıyor.
Buradan mı giriyoruz yine?
Buraya park edeceğiz şimdi. Buradan bizi alacaklar. Şurada güvenlik var. Orada bize eskortluk yapacaklar.
Dışarıda oturup deniz manzarası yapıyor.
Geldik. Rüzgardan sesim geliyor mu bilmiyorum ama.
Gelmiyordur şu an, içeride konuşuyoruz.
Şöyle yürüyeyim o zaman.
İkiye böleyim.
Of, ekmek bir şey söyleyeyim mi?
Geldi.
Efsane. Hadi ya.
Böyle peynir tabağı geldi.
Kanka önünde var işte. Aa, <laughs> bekle yani.
Kahve söyledik. Yani şurası gördüğünüz buradaki kahvaltıya dahil ekstra şimdi bir hava bugün yağmurlu olduğu için şöyle dışarıda oturmadık.
Private bir masa şu an. Kimsenin oturduğunu istemiyor.
Hani artık kışın herhalde şey yapıyorlar. Biz şuradan çok değil.
Çay alabilir miyim? Ölmezsen. İki tane sucuk, üç tane pankek, bir de omlet var orada. Teşekkürler.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Çok güzel bir kahvaltıydı bu arada. Bizimle çok ilgilendiler. Bayağı kahve, çay, her şeyi içtik. Şimdi çayımızı içiyoruz hatta. Şöyle sıcak sıcak. Burada camdan yansımada da karşımızdaki manzarayı görüyorsunuzdur. O kadar güzel bir yağmur başladı ki. Şimdi durdu ama böyle mis gibi şu an çimen kokuyor. Hava ne sıcak ne soğuk. Yani böyle çok soğuk değil şu an. Ve çok da esmiyor. O yüzden çok güzel. Çok keyif aldık. Burayı bir de kızları daha güneşli ve böyle düz güzel bir havada daha getirmek istiyorum. O zaman da böyle pizza kız günü yapacağız. Bakın şimdi size etrafı göstereyim. Öyle de bakıyorum. Bir şey olmaz ya, yapılır yani.
Ondan sonra içine giriyor.
Şimdi kızlarla şöyle
Ana kapı şeyi değmiyor.
Çay keyfi.
çay keyfi yapıyoruz.
Gövdesi değmiyor.
2024 yağmurumuz yağdı.
Evet.
Bereketiyle gelsin.
Evet. Amin.
Ve biz altın günü yapacağız. Altın yapamazsak euro yapacağız.
Evet, altın gün.
Numara bağlayacağım.
Evet, kızlarla her ay buluşma günü yapacağız.
Onları da yapamazsak sadece çay içmeye çıkacağız herhalde.
Aynen. Ya maksat beraber buluşmak.
Kahveye. Evet.
Biz şimdi eve geldik. Kızlarla bizim ekiple ayrıldık. Çok güzel bir kahvaltı oldu. Sonrasında bir marinaya uğradık. Hava birazcık da yağışlıydı ama böyle çok soğuk bir hava yoktu. O yüzden çok keyifli vakit geçirdik. Dün de çok eğlendik. Bugün de böyle çok dinlenmeli bir gün oldu bizim için. Çok iyi geldi. Ben arkadaşlarımla olmayı çok seviyorum ve bize geldiklerinde bana gerçekten inanılmaz yardım ediyorlar. Şu an hiçbir işim yok. Tek yapacağım şey şu nevresimleri, bakın şunları falan. Bunları yıkayacağım. Yerlerine koyacağım. Tekrar geldiklerinde tekrar kalacaklar. Bizim rutinimiz oldu. Yani siz de buna dahil oluyorsunuz. <laughs> O yüzden bu sene de bu rutinimizi bozmadık. Videomu artık burada sonlandırıyorum. Yeni yılın ilk günü hepimize şanslı, mutlu, huzurlu olsun. Bu videom bol bol dilekli bir video oldu. Bu arada bu yıl da tabii ki de videolarım gelmeye devam edecek. Tabii ki de Aralık'taki gibi her gün gelmeyecek ama yine de haftada bir en az videom gelecek. Her zaman olduğu gibi. Haftada iki de yapmaya çalışırım ama haftada bir mutlaka gelecek. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Keyifle izlediyseniz lütfen kanalımdan ayrılmadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okumaya çalışıyorum ve Aralık ayında bu Vlogmas serisi gerçekten benim için çok yoğun tempolu. Hem aynı zamanda size tüm günümü çektiğim, aynı zamanda akşamına editlediğim veya sabahına editlediğim, çünkü 3 saat falan edit sürüyor. Bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Hepsi sizin için gerçekten. Büyük emek istiyor ama yaptık. Yani 3 gün falan böyle fire verdik. Onun dışında tam 25 tane vlogumuz geldi bu sene. Geçen sene 21 tane gelmiş hasta olduğumdan dolayı. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
So bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?